C H P Elazığ İl Başkan Vekili Avukat Onur Özkan, emekli ve memura yapılan zam oranlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Özkan, emekli ve memura yapılan zam oranlarının düşük olduğunu söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi emekli maaşlarına gelen zamma yönelik eş zamanlı basın açıklaması gerçekleştirdi. Elazığ İl Başkanlığı'nın da dahil olduğu açıklama C H P İl Başkan Vekili Avukat Onur Özkan tarafından yapıldı. C H P İl Başkan Vekili Avukat Onur Özkan, emekli ve memura yapılan zam oranlarının düşük olduğuna dikkat çekerek hükümeti eleştirdi.
Saray iktidarının çalışanlarımızın ve emeklilerimize reva gördüğü artış oranı yüzde on dört nokta altıdan ibarettir. Saray ap-, e, apartı haline getirdiği TÜİK'i de kullanarak adım adım tüm ücretleri asgari ücret seviyesine getirmiştir. Saray düzeni tüm toplumu yoklukla bul-, buluşturmuştur. iki bin on beş yılında ortalama memur aylığı asgari ücretin iki nokta kırk dört katı iken iki bin yirmi üç yılı ortalama memur aylığı yüzde otuz zamla asgari ücretin bir nokta kırk üç katına kadar gerilemiştir. Öyle ağır bir tablo söz konusu ki Türkiye'de on üç nokta dokuz milyon emekli milyon emekli ve dul yetimin sekiz milyonuna yakını asgari ücretin altında aylık almaktadır. S G K'nın son verilerine göre ülkemizde dört milyon seksen dört bin dul yetim aylığı alan vatandaşlarımız bulunuyor. Dul ve yetimlerimizin kimisi aylık sekiz yüz, kimisi bin, kimisi ise bin beş yüz T L ile geçinmek zorunda bırakılıyor. İşte bu sefalet düzeninde Erdoğan utanmadan en düşük emekli aylığının beş bin beş yüz T L olacağını açıkladı. Sayın Genel Başkanımızın çağrıları olmasa bu artış dahi gerçekleşmeyecekti. En düşük emekli aylığı alanlar yine haklı olarak ya Kemal Bey olmasaydı ne olurdu diye sordu. Emeklimiz, memurlarımız, işçilerimiz iktidarın asgari sefalet ücretine zam adı altında verdiği sadakaya muhtaç bırakılıyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Kendi emeklisine ve çalışanına fakir fukara gözüyle bakan bu saray düzenini değiştireceğiz. Ülkede adaletsiz bir soygun düzeni kuran bu saray düzenini değiştireceğiz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun çağrı ve mücadelesiyle E Y T mağduriyeti son bulan milyonlarca yurttaşımız, üç bin altı yüz ek gösterge hakkında hakkına kavuşan memurlarımız, taşeron kadroya geçen işçilerimiz, yıllardır beklediği kadroyu alan sözleşmeli personelimiz bugün ya Kemal Bey olmasaydı diyorsa Kemal Bey milyonlarca emeklimize ve memurumuza söz veriyor. Hile ve hurda ile cebinizden alınan her bir kuruşun hesabını soracağız. İktidara gelir gelmez en düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine getireceğiz. Asgari ücreti hem çalışanlarımız hem de emeklilerimiz için Türkiye gerçeği olmaktan çıkaracağız. Emeklilerimiz arasında maaş adaletsizliğine son verecek ve intibak yasasını hemen çıkaracağız. Emekçinin, emeklinin yükle, yüksek enflasyon ve makyajlı veri kaynakları, kaynaklı kayıpları telafi edeceğiz.